Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir oyunla daha karşınızdayız. Ama çok harika iki tane konuğum var. Önce onları davet etmek istiyorum, sonra oyunu anlatacağım. Ayhan Bozkurt. Alkışlarla kar- kardeşim hoş geldin. Ve diğer yanına Barış Koç. O da hoş geldi. Alkışlayın. Şakşakçı tuttum kendime. Arkadaşlar Barış Koç. Hani adamın on parmağında on marifet. Cristiano Ronaldo gibi futbolcu. Ve ayrıyetten TikTok videoları çekiyor.
Teşekkürler.
Onun da linkini alta koyacağım. Ayhan sen ne yapıyorsun kanka? <laughs> Gel gel. Arkadaşlar bugün dört tane challenge yapacağız. dört challenge'ımız şu şekilde olacak. Puanlı. Birinci olan üç puan, ikinci olan iki puan, sonuncu olan bir puan alacak. Bu puanları değerlendirip birinciyi seçeceğiz. Sonuncu olan ceza çekecek. Yavaş yavaş videoyu da geçelim. Evet arkadaşlar, ilk challenge'ımız balon patlatma. Ağzımıza balonu şişirip ilk patlatan kazanıyor. Arkadaşlar anladınız.
Evet.
Hadi başlayalım. üç, iki, bir başla.
Patladı kardeşim.
Patlıyor mu? Patlamıyor. <laughs>
Abi bana bunu kim verdi?
Ne yapıyorsun?
Evet, ilk Ayhan patlattı. Barış iki, ben üçüncüyüm.
İki ben. Üç.
Ayhan üç puan aldı.
Ben iki puan.
Barış iki puan, ben bir puan. Hadi sıradakine geçelim arkadaşlar. İlk challenge'ımızı Barış kazandı. Sıradaki challenge'ımıza geçiyoruz arkadaşlar. Keki ilk yiyen kazanır. Arkadaşlar anladınız.
Anladık kardeşim.
üç, iki, güldürmeyin. <laughs> iki, bir, başla.
Oğlum ne ağız var lan sizde? Hadi ben yerim. Su verin lan, su su.
Hmm. Benimki bitiyor.
Ben bitti.
Aa, bitti. Bitti. İlk ben bitirdim arkadaşlar.
Abi Barış iki. Barış bir, ben iki, sen üç kanka. Barış gene üç puanın sahibi oldu. Ben bu sefer iki puan aldım.
Oğlum ilk üç puanı ben aldım zaten.
üç bu, iki,
Tamam da ben aldım.
Ne olmuş yani versen ne olmuş?
üç, iki, bir.
Yok baba.
<laughs> Tamam kanka, ilk üç puan alıp şu an Ayhan dört puan. Barış üç, beş puan.
beş.
Ben ee, boş ver, diğer sağınıza geçerim, boş ver.
iki, iki puan.
Evet arkadaşlar, sıradaki challenge'ımız su içme. Bu suyu dikerek ilk bitiren kazanıyor. Ben bu şu an bu ara üç puanım.
dört puan kardeşim.
dört puan, beş puanla Barış lider.
beş puan.
Bakalım bunlar son ellere de görüyoruz.
Kazanacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç dediğime başlıyoruz. İlk bitiren kazanır.
bir, iki, üç.
Sen mi sayacaksın ben mi sayacağım?
Tamam, fark etmez.
<laughs> bir, iki, üç. Birim. <coughs> Birim. İki Bayhan, Barış dört için üç.
İki.
Bir ben oldum arkadaşlar bu challenge'da üç puanın sahibiyim. iki puanın, bir puanın.
altı puan.
Diğer challenge'a geçelim. Arkadaşlar son challenge'a kaldık. altı puan, altı puan, altı puan. Bu challenge'ı kazanan na söylüyorum arkadaşlar, beş yüz T L veriyorum. Söylememiştim yorumlarda.
Oho.
Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Cezayı bulamadık. Bunu yorumlarda sizlerden istiyoruz. Sona kalan cezayı kabul mü abi yorumlardan gelene?
Ben kabulüm.
Kabul müsünüz?
Kabulüz.
Tamam. Kazanan beş yüz kağıdı alıyor. İkinciye zaten bir şey yok. Çıksın yürüsün. <laughs> Üç sona kalan da takipçilerimizin, abonelerimizin verdiği yorumlarda şu cezayı yapın dedi. En çok beğeni alan, yani alan cezayı çekecek.
Arkadaşlar bekliyorum.
Abi kabulsünüz. Ve sıradaki challenge'a geçiyoruz. İlk bitiren gene su gibi aynı şekil. Ayhan bu videoya geldiğinde pişman mısın kanka?
Yok baba, sevindim yani.
Niye? beş yüz lirayı ben de duysam ben de sevinirim. <laughs> Barış sen kanka.
Hangi ucunda beş yüz lira var benim. Ben yağdırırım. <laughs>
beş yüz lira var abi, doğru. Ama bunun sonunda ceza da var.
Sıkıntı yok.
Ben bir sonraki videoda göstereceğim o cezayı alacağım.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
O kadar net konuşuyorum ki sanki açıkta ben yokum gibi.
Sevenlerim, sevenlerim burada selamlar.
TikTok'ta takip edin.
Evet.
Çok istedim. <laughs> Alta linki koyacağım.
Bir selam gönderebilir miyiz kardeşim?
Senin de istek. Evlilik programı lan burası. Ha? Televizyona mı video çekiyoruz lan burası? YouTube lan burası. Çık lan dışarı.
Abi sonra söyleriz oğlum.
Çık çık lan dışarı. Neyse arkadaşlar, daha uzatmadan challenge'a geçelim. Gene üçten geriye doğru sayıyorum. Arkadaşlar bol şanslar dilerim. üç, iki, bir, başla.
Bitti.
Bitti. İlk ben.
Abi kim ilk bitirdi?
İlk ben.
Barış bitirdi. İki ben bitirdim abi.
Abi Ba- Barış'ı tebrik ederim. <laughs> Şu an
Su gibi içiyor kardeşim.
şöyle bırakalım. Atın gitsin şu tarafa doğru da <laughs> reklama gelsin.
Şöyle hemen. Pardon.
Arkadaşlar geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Ne demek her zaman.
Allah inşallah bir dahaki videolarda tekrar çağırırız. İnşallah bunun ikincisini de çekerim. Teşekkürler, teşekkürler. Evet arkadaşlar, böyle serilerin gelmesi için kanala like atmayı ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Barış'ım seni tebrik ediyorum. beş yüz liranın sahibi oldun.
Teşekkürler.
Ayhancığım senin de geldiğin için teşekkür ederim. Ceza da bana kaldı gene, lanet olsun. Acı biber yazmayın ne olur. Yeter artık, ağzımda yara çıktı. Arkadaşlar cezayı yoruma yazıyorsunuz. En çok beğeni alan cezayı ben bir sonraki videoda tükürerek konuştum. <laughs> Bir sonraki videoda şey yapacağım, yani çekeceğim. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Lütfen unutmayın.
Siz ne kadar abone olup beğenip yorum yaptıkça biz o kadar daha hevesli olup o kadar daha güzel videolarla karşınıza çıkmak istiyoruz. Siz ne kadar şey yaptıkça biz de öyle şey oluruz. Siz ne kadar... Ayhan bir şey söyle, <laughs> konuşamıyorum. Ceza var şunda. Kendinize bakın arkadaşlar, biz gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Allah'a emanetsiniz.